Daimen el hak söylerem, haktan şu Mansur olmuşam. Kimdir meni berdar eden, bu şehre men sur olmuşam. Kıblesiyem aşıkların, Kâbesiyem layıkların, maksuduyem sadıkların, çün beyti mamur olmuşam. Musa menem, daim hak ile münacat eylerem. Göğsüm tecelli doludur, anın için tur olmuşam. Erdim kaşın miracına, kim Kabe kavseyn oldurur. Vuslat şebinde görmeni, serta kadem nur olmuşam. Çün men nesimi gevherem, gencim size faş eylerem. Men bir delu divaneyem, gör kim ne mamur olmuşam. Dikkat edin, daha başta ben de Mansur olmuşum diyor. Bunun gibi daha pek çok örnekler var. İşte mesela Naili'nin o meşhur gazelinde e, verip tezelzül-i Mansur'u saka arşa tamam, huda huda diyerek payidare dek gideriz. Naili'nin bu. Mansur'un şamatasını, gürültüsünü, velvelesini arşa kadar ulaştırıp Allah Allah deyip idama kadar gideriz. Kime benzemeye çalışıyor? Hallacı Mansur'a. Birinci grup bunlar. Hallacı Mansur'u rol model edinenler. İkinci grup ise daha çok mürşidi kamil seviyesinde olan mutasavvıf divan şairleri. E, Hallacı Mansur'u çok beğenmezler. Hatta tepeden bakarlar. Hatta eksik görürler. Yunus Emre başta mesela. Diyor ki bu meclisin mestlerinin külli vücudu nar olur. Yüz Hallacı Mansur gibi en kemine divanesi. Tapduk Emre'nin meclisi için bunu söylüyor.
En sıradanı yüz tanesi.
Bu meclisin mestlerinin külli vücudu nar olur. Yüz Hallacı Mansur gibi en kemine divanesi. En gerideki sufi yüzlerce Hallacı Mansur eder bizimkiler.
Çünkü sırrı ifşa etmemiştir.
Evet, böyle diyor. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin divanı var. Ee, Yusuf Zeydan çevirmiş. Orada bir beyte rastladım. Gavs-ı Geylani Hazretleri diyor ki, Mansur tökezledi. Kapa, yere kapaklandı çünkü dilini tutamadı.
Hı hı.
Onun zamanında olsaydım iki dudağını yapıştırırdım ve konuşturtmazdım. Bunu söyleyen Abdülkadir Geylani Hazretleri. Onun iki dudağını kilitlerdim ve o sözü söyletmezdim ona.